Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Osmanlı'da matbaanın neden Avrupa'dan tam 250 yıl sonra kullanılmaya başlandığını konuşacağız. Yüzyılda Johannes Gutenberg matbaayı icat etti ve Avrupa'da basılı kitaplar hızla yayılmaya başladı. Peki ya Osmanlı? Osmanlı'da ilk matbaa ancak 1707 yılında İbrahim Müteferrika tarafından kuruldu. Peki neden bu kadar gecikildi? Matbaanın Osmanlı'ya geç gelişinin sebepleri. Ulema sınıfı, dini eserlerin el yazısıyla çoğaltılmasının kutsal olduğunu düşünüyorlardı. Hattatlar, kitap yazımını meslek edinmiş hattatlar işlerini kaybetmekten korkuyordu. Devletin temkinli tavrı, Osmanlı yöneticileri yeniliklere karşı ihtiyatlıydı ve matbaanın sosyal düzeni bozabileceğini düşünüyorlardı. İbrahim Müteferrika, büyük uğraşlar sonucunda 7. Ahmet'ten ferman alarak matbaayı kurdu. Ancak ilk basılan kitaplar genellikle dini olmayan eserler oldu. Kur'an ve dini kitaplar hala el yazısıyla çoğaltılıyordu. Peki ya matbaa Osmanlı'ya daha erken gelseydi? Bilim, eğitim ve yönetim daha hızlı gelişebilir miydi? Osmanlı'nın kaderi değişebilir miydi? Bu ve daha fazla ilginç tarih hikayesi için kanala abone olmayı unutmayın.